Zamanın birinde çok küfürbaz bir adam varmış. Hemen hemen söylediği iki sözden biri küfür olan adamın namı küfürbaz olarak yaşadığı yerde dilden dile yayılmaya başlamış. Bu durumdan bir hayli rahatsız olmaya başlayan adam bir tekkeye gitmiş ve bir şeyhin koltuğunun altına sığınmış. Demiş ki, şeyhim Allah aşkına kurtarın beni bu dertten. Her yerde küfürbaz olarak biliniyorum. Artık böyle anılmak istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum. Ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım. Şeyh bakmış ki adamın niyeti düzgün. Masum da bir adam, belli ki isteyerek yapmıyor. Biraz düşünmüş, tamam demiş. Seni bu beladan kurtaracağım. İçeri gitmiş ve içeriden bir avuç bakla getirmiş. Baklayı adama vermiş ve demiş ki, bu beladan kurtulana kadar buradan çıkma. Küfür etmeyi bıraktığın güne kadar benim yanımdan ayrılmayacaksın. Ve bu baklalardan birisini şimdi ağzına at. Sen konuşmak istediğinde baklalar seni rahatsız edecek. Bu aklına geldiğinde sen de küfür etmeyeceksin. Kalan baklaları da cebine koy. Ağzındaki bakla ıslandığı zaman onu çıkar at ve cebinden bir bakla alıp onu tekrar ağzına at demiş. Adam şeyhini dinlemiş ve tekkeden çıkmamaya başlamış. Tabi bu süre zarfında da şeyh gittiği yerlerde adamın yanından ayırmıyormuş. Vaktin birinde adamcağız ve şeyh sicim gibi bir yağmurun altında zor bela tekkeye doğru giderken bir pencere açılmış ve küçük bir kızcağız lütfen biraz bekleyin demiş. Hava yağmurlu, kapalı, oldukça soğuk ama kızcağızı da kırmak olmaz. Şeyhin kararıyla beraber orada beklemeye başlamışlar. Biraz beklemişler. Hava hala yağmurlu, hala sicim gibi yağmur yağıyor. Kız içeriden gelmiş. Lütfen biraz daha bekler misiniz demiş. Ne olduğunu anlamamışlar ama bir kere beklediler artık. Kızcağızı kırmak olmaz. Biraz daha beklemeye karar veriyorlar. Hava hala yağmurlu. İliklerine kadar ıslanmış durumdalar. Kız biraz sonra bir daha geliyor. Lütfen biraz daha bekler misiniz diyor. Mana vermeden bekleme devam etmek zorunda kalıyorlar. Biraz daha bekliyorlar. Biraz daha bekliyorlar ve sonra kız içeriden geliyor. Gidebilirsiniz artık diyor. Tamam da kızım diyor şey. Bizi niye beklettin? Tabii var bir sebebi diyor kız. Elbette var. Şey peki nedir sebebi diye soruyor kıza. Tavuklarımızı kuluçkaya yatırıyorduk. Annem tavukları kuluçkaya yatırırken bir kavuklunun tepesine bakarsan yumurtalar da tepeli olur. Yumurtalardan horoz çıkar dedi. Onun için beklettik sizi demiş. Bir hayli kızmış şey. Yağmur yağıyor, hava bozuk. Tabiri caizse donlarına kadar ıslanmış durumdalar. Bir müddet sessiz kalıyor şeyh. Sonra yanındaki adamcağıza dönüp diyor ki, çıkar şu ağzındaki baklayı. İşte ağzındaki baklayı çıkarmak deyimi de dilimize böylelikle yerleşiyor.